Koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bunların oynadığı iğrenç oyunu ortaya çıkaracak, yeryüzünde bu katliamları durdurabilecek. Bu insanı kahretmeye yetiyor. Bakın, bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tilo kasabasında gizledikleri bir hakikatle bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Bu çok ağır bir iddia. Gerçekten çok ağır iddia. Hangi alime, hangi hocaya, şeyhe sorarsanız sorun, devlet, millet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerindedir. Ama öldürseniz bu akıl hastalarını size hakikati söylemezler. Çünkü hakikati söyledikleri takdirde hepsi devre dışı oluyor. Şunların hepsinin akıl hastası olduğu, aklını şeytana kiraya verdikleri ortaya çıkıyor. Ve bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynadıkları ortaya çıkıyor. Ve halk bunlardan istese de istemese de hesap soracağı ortaya çıkıyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Her neyse bu olayı bir işleyelim bakalım. Yani düşünsenize, Genelkurmay Başkanlığı doksanlı yıllar, doksan üç, toplam otuz beş yıl. Bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın diye ölümüne mücadele veren adamı bu devlete, bu millete katlettirmeye çalışıyorlar iğrenç bir oyunla. Şimdi dünya yüz yılda bir kendini sıfırlaması gerekiyor. doksan üçte bir seferberlik başladı. Benim e, inziva yerim de Siirt'in Tilo kasabasıydı. Orada hayrıma medrese yapmış ve daha sonra da o medresenin inşaatında inzivaya girmiştim. Orada inzivaya girince bakın şu dünya. Dünya genelinde bütün cepheler ehli küfre, yani şeytani güçlere teslim olmuştu. Amerika, İngiltere, Fransa, Yahudiler, Hristiyanlar, Arabistan, Mısır, dünyanın bütünü teslim olmuştu. Tek bir cephe kalmıştı. O da Türkiye. Burada ne oluyor? Bu peygamberlerin mirası, bu Nemrut ve Firavunların mirası. Şu an siz buradasınız. Yani Allah yolunda hizmet ediyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz diyorsunuz ama hakikatte hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil yani. Maddeden öteye gidemiyorsunuz. Sadece bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsunuz. Burada şu şeriat, bu da şeriat. Bu dünyanın bütünü, bu da dünyanın bütünü. Bu hakikat. Bu da marifet. Nefis azabı, gönül rahmeti istiyor. Ve o esnada hakka bir bağla, yani direkt özünü hakka bağlıyorsun o esnada. Bakın burada oluyor. Birdenbire inzivanın tam ortasında rahmet kesildi. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince e, dünyanın e, yok edici enerjisi, azabı üzerine doğru gelince cayır cayır yanmaya başlıyor. Gördüğünüz zaman dersiniz bu adam zırrık deli. Aynı deli gibi inzivayı bıraktım. Bu sefer Sultan Memduh Camisi'ne geldim.
Recep Tayyip Erdoğan da her gittiğinde Tillo'ya namaz kıldığı yer. Her neyse orada iyi dinleyin. İçeriye bir giriyorum. Hepsi mala, mülke secde etmiş. Yani şeytana secde edip aklını kiraya vermişler. Mehdiler, kutuplar, cübbeli, sarıklılar. Buradalar. Burada birini arıyorsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam varislerine. Yani bu yolun yolcu. Bir baktım bir kenarda böyle acizane halini Hakk'a arz ediyor. Tanımıyoruz birbirimizi. Can canı en dar zamanda tanır. Ee, o esnada Seyda yap duanı dedim. Şeyh Müşerref, Siirt, Pervarilerin hepsi bilir. Mübarek dedi ki ne dedi? Hayran dedi, ben aciz, günahkar bir insanım dedim. Seyda dedim, Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilmiş, yap duanı dedim. O esnada da dedi ki ne dedi burada Şeyh Bedrettin diğerleri, ya dedi dost dostu düşmana teslim eder mi? Aynı medresede okumuş insanlar. Yani bunlar dost değil gibisine. Ben de dedim ki ne dedim, ee, dost dostu darda bırakırsa ilahi husurda hesap veremez deyince dayanamadı mübarek. Kalktı avasının üzerinden attı. O esnada duasını yaptı. Rabbi yensir ve le tuansir seyil aleyna bi fadlike ya müyessir dedi. O an bu durdu bir an. Ve Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldi. İnzivaya devam ettim. İnzivam bittikten sonra da o yaptığımız medresenin damında normalde gizliden konuşuyorduk. Gizliden derken biz Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Ama bu şeytani güçler, bu sünnettir gizlemek hakikati. Şeytani güçler neyi öğrenirlerse yolumuzu kesiyor, kendilerini de bütün insanlığı yok ediyor, kendilerini de helak etmeye çalışıyorlar. Çünkü bunların akıl sağlığı yerinde değil. Dünyada tasavvufçular bir, siyasetçiler iki. Bunların akıl sağlığı yerine gelmez. Çünkü sürekli insanları kandırdıkları için e başkasını kandıran kendini kandırır. E kendini kandıran da ne oluyor? Akıl hastası oluyor. Bunların akıl sağlığı kesinlikle yerine gelmez. Öldürseniz haklı olduklarını söylerler. Diyorlar bunlar vefat ettiği zaman e, Cenab-ı Allah işte bunlar e, hesaba çekiliyor. Bunlara soru soruyorlar. Dünyada insanları kandırdıkları gibi e, ahirette zebanileri kandırmaya kalkarlar diyor. Cenab-ı Allah bunların kafası <laughs> zebaniler bir tokmak vurur diyor. beş yüz yıl diyor yerin dibine girerler diyor. Sonra geri çıkarlar, yine soru sorarlar, yine biz haklıyız derler. <laughs> Burası öyle yani. Bunlar öyle insanlar. Çünkü akıl sağlığını şeytana kiraya vermiş bir sefer. Yani aklını vermiş. Akıl sağlığı yerinde değil. Olan insanlar zaten bunu yapamaz.
Her neyse, benim perde rüzgar geldi. Garip bir ses duyanlara söylüyorum. Ondan sonra çok garip bir ortam yani. Dünya genelinde cepheler ehli küfre teslim oluyor. Tek bir cephe kalıyor, Türkiye. Bu hakikati açıklasalar bu akıl hastaları, Cenab-ı Allah verdiği e, şerden yana verdiği bütün rızkını helali olarak verecek. Yani Allah size rızkımızı veriyor. Yan bulanık su olarak, yan temiz su. Bulanık su olarak alırsanız sonunda o malınızı, mülkünüzü, her şeyinizi alır. Sonunda feci bir şekilde can verirsiniz. Ama helalinden verirse hem maddi hem manevi güçlenirsiniz. Ve ebedi olanı kazanırsınız. Neyse, bu hakikati gizlediler. Halka kötülediler. O dönemde inzimam bittikten sonra gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. Bakın. Bakın Türkiye'de neler dönüyor. Rüzgar durmayacak herhalde. Gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. Ahir zamanda beklenen, manevi emanetler kendisinde olan, Risale-i Nur'da övgüyle bahsedilen, asırlar ötesinden övgüyle bahsedilen genç Siirt Tillo'da inzivada çıktı diyor. Bu ne demek oluyor? Yani aynı anda hayat taşıyan kablo bağlandığı zaman siz kendi sevdiklerinizle buluşacaksınız. Aslınızla, özünüzle buluşacaksınız. Hakla bütünleşeceksiniz. Hiçbir aracı yok. Şeyh yok, hoca yok, şu yok, bu yok. Çünkü aradığınız hakkın kendisi gönlünüzün derinliklerinde. O pınara ulaşmanızı engelliyorlar bunlar. Şu nefsi emmare denen yaratık sizin gönlünüzdeki pınara ulaşmanızı engelliyor ve yok edici bir sistemde kalıyorsunuz. Ama bu hakikat açıklandığında nefsi emmare denen canavar bağlanıyor ve aslınızla özünüzle buluşuyor, hakla bütünleşiyor, hak yolunda mücadele veren, cenk yapan gerçek hakkın mücahitleri oluyordunuz. Ve bütün dünya bu ülkeye gelen rahmete muhtaç olduğu için dünya yönetimi bu ülkenin elinde oluyordu. Kan dökülmüyordu, zulüm olmuyordu dünya genelinde. Ve bu vatanın evlatlarını ilk ve son gören Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olacaktı dünya genelinde zalimler. Öyle bir ilmin naklinin olacağını biliyordu. Herkes biliyordu. Ne yaptılar? Bu hakikati gizlediler. Doğruyu söylediler, hakikati gizledi. Fethullah Gülen kendisini gösterdi. Süleymancıların liderleri onlar kendini gösterdi. Menzil kendini gösterdi. Bütün tarikatlar, cemaatler eninden cücüğünden şeytani güçlere aklını kiraya vererek bu iğrenç oyunda, senaryoda rol aldılar. Ve Allah rızası için yaptığımız yerlere bu hakikat gizlenmemiş olsaydı sahiplendiğinizde, örneğin bu Orada hakikati gizliyorlar hem de halka kötülüyorlar. Bu sefer çevremizdeki insanlar size hakikati söylese yine Allah rızası için yaptığımız yerlere sahip çıkacaktınız. Dünyada size kimsenin gücü yetmeyecekti. Bize de dünyanın gücü yetmeyecekti. Ne yaptılar? Çevremizdekileri satın aldılar. Satın alamadıklarını tehdit zoruyla susturamadıkları gerçek vatanseverlerin de katliamını size yaptırdılar. Yani bu millete yaptırdılar. Araştırdığınızda hepiniz katil olarak görünüyorsunuz. Bu vatanın evlatlarını hem katlediyorsunuz hem onlara bir damla rahmeti çok gördüğünüz için hepiniz kendinizi helak etmişsiniz. Haberiniz yok. Hatay'ın Erzin ilçesi. Bakın hepsi sizi çok iyi tanıyor. Gelelim buraya. Bunların gizlediği hakikati ortaya çıkarabilmek için. Erzin Cumhuriyet Başsavcılığı. Konu bu ülkeye vurulan son darbe durdurabilmek hakkında. Sayın Savcım bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabasında gizledikleri bir hakikatle inançlı vatanseverlerin avına çıktılar yamyam gibi bu ülkede. Bunların gizlediği sırrı iki bin sekizde Erzin ilçeleri, şey Erzin ilçesinde yukarı Başlamış köyü Ilıcalarında aşikar etti. Ayağınızı denk alın. Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. İnançlı vatanseverlerin katliamını e, katliamını durdurun diyerekten bu savaşı bitirmek istemediler ve bu ülkeye bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Bununla ilgili devletin bütün resmi kurumlarındaki somut deliller var. Acilen devletin bütün resmi kurumlarındaki somut delilleriyle ortaya çıkarın, darbeyi durdurun. Aksi takdirde bu ülkeyle birlikte bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Yedinci hüküm şu. Şu. Yedinci hüküm biz Müslümanlara ve bütün insanlığa Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfu ihsanı. Bu ülkeyi yok etmek isteyenlere bunlara, bunlara bakınca bunların iğrenç yüzünü görenler dininden, imanından olacak. Bizi görenler ise hak din, İslam dini, Müslüman olup dünyanın her yerinden akın akın Türkiye'ye gelip bu ülkeye maddi manevi destek verip bu ülkeyi kaldıracaklar. Şimdi depremden hemen sonra gidiyorum ve bu dilekçe işleme katıldığında Süleymancılar, FETÖ'cüler, P K K bütünü devre dışı oluyor. Türkiye'nin doğusu kurtuluyor. Arkasına Cenab-ı Allah'ın emriyle halk yeniden bütünleşiyor. Batı bölgesini kurtarıyor. Dünyanın her yerinden de maddi manevi desteğe geliyorlar Türkiye.
Ve bu araştırılıyor. Doğru altı yüze yakın sayfa dilekçe veriliyor. Oradan gizliden İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığına gidiyor terörle mücadele. Oradan Ankara'ya gidiyor. Ve Ankara'nın devletin birimine sızmış darbeciler devletin üst düzeyinde hemen bu dilekçe işleme katılmıyor. Bu adam geldiği takdirde infazı verilsin deniyor. Ve bu durum hepsinin hoşuna gidiyor. Çünkü iki bin dokuzda oranın başsavcısı bizi satmıştı FETÖ ayağına. Hanımı oranın başsavcısıydı. Evimiz karşı karşıya, aynı apartmandaydı. Hatta bir gün geri döneceğim dedim, korktu, küfür ettim. Ee, o buranın başsavcısı polisler dedi. Ne başsavcısı lan dedim. Devletini, milletini, vatan satan savcılığı mı olur? Soytarı dedim. Kapıyı kilitledi korkudan çarpacağım diye. Dedi bu nasılsa ölüdür dedi. Ölmedim. iki bin yirmi üçte ben o bölgede görünce hepsi o yüzden seferber oldu. Belediye dahil. Ve bu dilekçe işleme katılmıyor. Ne oluyor? Ali Özay ve çetesi. Faili meçhul cinayetler, uyuşturucu, devlet malını, hazine mallarını kesiyorlar, ormana, köye makinalar kurulmuş, orman babası, babaların malı diye biçiyorlar, orman işletmesi, şu bu büyük bir organizeli suç örgütü oluşturmuşlar. Ve hakikati bilen tek bir adam o bölgeye geliyor ve benim infazım veriliyor. Kundaklama ile yarım saat sonra yangın çıktı diyorlar. Bakın dünya, Türkiye'de adalet bu kadar yok oldu diye dünya bize güler ha. Ondan sonra e, kundaklamada tuttururlarsa delik deşik edecekler. Tutturamazsa Adana'ya geldiğimde Adana'daki darbeciler kendi savcıları hazır bekliyor. E, Ali Özay bağırıyor tutuklayın tutuklayın diye. Kundaklama adını size ek dosyalar katıp içeriye alacaklar. Son darbeyle ülkeyi ele geçirecekler. Son darbe dediğiniz Allah hepinizin belasını verecek. Oğlum ne halt diyorsanız yiyin. Bunlar hepsi görüş ya. otuz beş yıldır bize kan kosturdunuz lan. Bunlar sadece bizi kötüledi. İyi kötüyü siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Siz kendi namus ve şerefinizi ayaklar altına alıyorsunuz. Pis soytarılar. Nedir lan bu? Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek bir görüş. Yok olduğunu söylemek bir görüş. A K P'yi savunmak, M H P, C H P, Akı, Pakı, FETÖ'cüsü, şucusu, bucusu. Hepsi birer görüştür ya. Yeryüzünde görüşleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. Oğlum siz bizden ne istiyorsunuz? Siz buradasınız. Buraya gelemezsiniz. Ancak değerinizi muhafaza ederseniz buraya gelirsiniz. Ne? Alanya'da Süleymancı cemaati. Orayı dağıtıyor. Devlet millet biliyorsunuz. Dünyanın çökeceği. Siz ne ayaksınız oğlum?
Destek veriyor. Benim sağlam raporumu saklatıyorlar. Ne? Askerlerimizi katledecekler. Şerefsizliğe bak ya. Benim aklım kaldırmıyor kadar. Ondan sonra bu ülkenin, dünyanın bu yokluğuna set ne demek? Rıza göstermez bu akıl hastaları. İşin içinde kendileri de var diyorum. Buraya gelin, bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüzüyor. Ya düşünün, Türkiye'yi ne hale getirmişler şucular bucular. Burada ne yazıyor? Allah aşkına, Muhammed aşkına yetişin diyorum. Beş yıl olmuş. Bu akıl hastaları bu ülkeyi, dünyayı yok edecekler diye Adana Valiliğinde dört tane medya dosyası var. Allah aşkına, Muhammed aşkına. Olayları bilen milyonlarca insan var. doksan sekiz depremini de biliyorlardı. E seni Cenab-ı Allah koruyor, bizi kim koruyacak? E oğlum adam olun, gerçek Müslüman olun, Cenab-ı Allah sizi de korur. Kimse gelmedi. O gün ölümüne geliriz buraya diyerekten. Kimse gelmedi. Bir öyle bir gün gelecek. Öyle e, bütün örgütler, darbeciler beni bir çember içine alacaklar. Ne bir şey yapacaklar, ne yaptıracaklar. Dünya yük yüklenecek. O gün ölümüne geliriz diyenler beni ölüme mahkum edenler. Ne oldu? Şeytani güçlere her yerde destek. Bunu ya düşünün, siz kendi namus ve şerefinizi ayaklar altına alıyorsunuz. Ayaklar altına alanlara da devlet millet destek veriyorsunuz. Zaten yoksunuz. Ve acilen bu konuşmaları aranızda paylaşın. Aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı varsa şayet, varsa şayet haberdar edin. Bunların gizlediği sırrı ortaya çıkarıp yeryüzünde bu ülkedeki katliamları durdurun. Yoksa Cenab-ı Allah hepinizin katliamını yapacak. Dünya koruyacak. Kainat koruyacak. Ne demek? E, Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince ne oluyor? E, bütün dünyadaki dostlar düşman oluyor. Bu düşmanlığınızdan istifade edip Türkiye'yi, dünyayı birbirine kırdırıp kainatı kızıl kana bulayacaklar. Bütün her şeyi biliyorsunuz aslında. Benim telefonum nerede olduğunu bilmiyorum. Anlatmama gerek yok. Bunalıma girdim. Deli, kötü, deli, kötü. Yarın dünya geldiğinde Türkiye, bu adam delilikle ilgili bir şeyini gördünüz mü? Yok. Kötülükle ilgili bir şey gördünüz mü? Yok. Peki de- destek verdiğiniz kimler? E, dümbükler, pezemekler, din düşmanları, vatan hainleri. Kendi namus ve şerefimizi bile ayaklar altına alıyoruz. Bunu şeref olarak biliyoruz. Kusura bakmayın, hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Olmuş olsaydı bunların gizlediği hakikatle iğrenç bir oyunla bu ülkenin, dünyanın kaderiyle oyun oynayan akıl hastalarının oynadığı iğrenç oyunu ortaya çıkarır, dünya genelinde katliamları durdurursunuz ya. Hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Şimdilik uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz şerden yana. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, çok kâr ettiniz. Yani. Cenab-ı Allah hem malınızı, hem mülkünüzü, hem sevdiklerinizi, hem canınızı alacak. Bu katliamı durdurun dünyalık olarak hepsiklerin. Ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var.
Buraya yağmalandığında Mahkeme-i Kübra yeryüzüne dağılmış. Burası Adana İnönü Caddesi. Utanmıyor musunuz lan? Utanmıyor musunuz bu şerefsizliğe destek vermeye? Dört yıl boyunca beni burada öldürmek istediler. Öldüremediler. Arkasına burayı çöp evi diye. Yani bu şerefsizliğin karşısında utanmıyor. Ben utanıyorum. Allah bize öyle bir şeref nasip etti. Ya şuna bir baksanıza. Yarın dünya alarm verecek. Ha, bakın kaç yıl önce böyle bir eylem olacak diyorum. Adana Şakir Paşa Karakolu, Beş Ocak Karakolu, Adana Emniyeti, Terörle Mücadele Savcılığı, Suçüstü Savcılığı. Hepsi darbe yapacağız diye şuculuk buculuk adı altında kendi namuslarını, benim tek değil ha, kendi namuslarını, kendi şereflerini, kendi dünyalarını, kendi ahiretlerini yok ettiler. Ağır bela ve musibetlerle bunların yok olması işin bahanesi. Kötülerin bedelini hep iyiler öder. Bunların yaptığı kötülüğün faturasını hem bu devlete, hem bu millete, hem bütün insanlığa ödettirecekler. Şimdi bu ülkeyi bütün insanlığı bilerek yok etmeye kasteden, kendilerini helak edecek olan bu akıl hastaların devletin biriminde ne işi var? Siz dümbük müsünüz? Yok. Pezemek misiniz? Yok. Din düşmanı mısın? Yok. E peki yok diyorsunuz da kim neye destek verirse o onlardan. Siz bana destek verseniz gerçek Müslüman, gerçek vatansever olacaksınız. Siz bunlara destek verdiniz, bizim namus ve şerefimizi ayaklar altına aldınız. Resmi evrak üzerinde ya, siz pisliksiniz ya. Şu pisliği temizleyin, acilen operasyonu başlatın. Usulen bu ülkenin namusunu şerefiyle oyun oynayan bu pisliklere haddini bildirip bu namus ve şerefimizi temizleyin. Yoksa hepiniz namussuz şerefsiz görünüyorsunuz ya. Bir yıldan fazladır olaylara müdahale edilmiyor. Bu ne demek oluyor ya? Hasta savunması bir adam binanın giriş kapısının kilidi değiştiriliyor. Tezgaha düşürüp öldürülmek isteniyor. Ve koskoca terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığı destek verecek. Karakol emniyet destek verecek. Böyle bir eylem için. Yani siz kendi namusunuzu, şerefinizi ayaklar altına alırken üç kuruş için ayaklar altına alanlara da destek verin. Bu topraklar üzerinde o kadar kefensiz yatan benim dedem, ecdadım var. Kanlarıyla sulanmış. Bunlar bu lekeyi kaldırmazlar. Kaldırmadıkları için, feryat ettikleri için Allah hepinizin belasını verecek. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar da kefenimiz yok. Adana Başsavcısı gider. Gümüş. Diğerleri. Depreme bir buçuk ay kala dosyaları verdim. Adamlar olaylara müdahale etme yerine, ha burada dosyası var, vermedim. Ben öldürmeye geldiler bu binada. Yani sizin haklarınızı savunanları siz katliamını yapıyorsunuz. La oğlum hiç o zaman hiçbirinizin aklı sağlığı yerinde değil.
Deprem bölgesine gidiyorum. Geliyorum. Ondan sonra bu sefer bulunduğum yerde beni tezgaha düşürüp öldürüp yerimi yağmalıyorsunuz. Yani sizin haklarınızı savunanları siz şeytani güçlere hizmet ederek katliamlarını yapıyorsunuz. Sıra hepinizin katliamına geldi. doksan üçteki gizledikleri sır ve oynadıkları iğrenç oyunla Türkiye'yi ve dünyayı bir takım şeytani güçlere teslim ettiler. Bitti. Çünkü son cephe Türkiye'ydi. Hayal dünyasında uçmaya gerek yok. Hakikate bir bakın, dünyayı zulüm yaydı. O zaman siz Müslüman değilsiniz. Değilsiniz. Müslümanlar gayrimüslimlerin yüz katı bir güce sahipken istediği rahmetle hem gayrimüslimler bedavadan eftiklenip kainat ayakta dururken bugün kainat yok oluyorsa, Müslümanlar gayrimüslimlere kurban olarak veriyorsa hayal dünyasında yaşamayın. Siz hiçbiriniz Müslüman değilsiniz. Bu katliamı durdurun, yoksa Cenab-ı Allah hepinizin katliamını yapacak. Yeni bir başsavcı geldi. Adam helal süt emmiş biri ise zaten bir şey dememe gerek yok ya. Hepsi biliyor. Gidin lan bu adamın vasisinden önceden hazırlanmış bu tür insanlar çok zeki olurlar. Ölüme giderken bile kendi devletlerine, milletlerine, vatanlarına bir şey olmasın diye, insanlığa bir şey olmasın diye delil bırakır. Git orada mutlaka dosya hazırlanmıştır. Adam helal süt emmiş bir insan olsa gelir bu dosyaya bir bakar, iğrenç oyunu çözer. Bundan sonra neyi kurtarabilsin? Bugün manevi set açık diyorum. üç yüz yılda giderilemiyor bu ülkeye, dünyaya verilen bu tahribat. Faturalarınız arkadan geliyor patır patır. Kimini devirecek, kimini yedi kat yerin dibine katacak.